Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz?
Vlog. Vlog çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Vlog.
Evet arkadaşlar, bir sürü BİM'e gidip alışverişler aldık, yemekler aldık.
Evet, BİM'e gittik.
Ha, dondurmamız dolapta duruyor.
Çiğ köfte aldık.
Evet, bitirdik.
Cips aldık. Dondurma da dolapta.
Evet, güzel bir yedik, çok iyi yedi. Biraz
Şu an tokuz ama sonra yeriz dondurmayı. Tabii erimezse.
evet.
Koyduk ama şimdi şey, ama yine evde erir.
Koyduk buzdolabına. Şunu şuraya koyalım. Bir biraz bir. Aa, bu ne? <laughs> Çiğ köfte oldu her yeri.
Dur bir şey diyeceğim ben Benna'ya. Dedim açıklarım.
3, 2,
Şimdi Damla bir şey yapacağız. Damla bu sana gelsin.
3, 2, 1. Maldamla, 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 maldamla.
Damla, mal damla, mal damla, mal damla. Bu kadar yeter bence. Mal damla çünkü damla mal. Kafası sırmış, beyinsiz biri.
Evet arkadaşlar, burası bizim evimiz tabii ki de değil. Nenemizin evi. Haberiniz olsun.
Nerenin evi? Böyle.
Biraz çingene çingene olsun ama hiç toparlamıyor.
Evet yo, şu halini görseniz durun size göstereyim.
Aynen. Şoka girersiniz. Şoka şoka.
Şöyle.
Bakın yer göstersen Allah aşkına.
<laughs>
Buraya arkadaşlar güzel bir fayans yaptırsaydım şu yere.
Ay yani bu gibi şeyler yapmayı.
Çok iyi olurdu. Buraların hepsini atacaktı. Boyayacaktı çok.
Evet ya.
Atacak mı çitozumuzu?
Ya bence ilk dondurmayı sonra mı yiyek?
Çitozu yok sonra dondurma.
Bana uyar.
Bence öyle yapalım değil mi arkadaşlar? Siz de öyle yaparsınız. Bir de ağzımız kokmuyor.
Bence de.
Kokmaz. Bir de dondurma yeriz de daha güzel kokar.
Evet, çilekli aldık.
Çilekli çilekli. Açalım o zaman.
Vlog sonra dışarı çıkarız sizinle beraber.
Evet.
Sen aç. Hangi tarafta açacağım ben bilmiyorum.
Bu taraftan açalım.
Oradan mı açacağım? Oradan.
Arkadaşlar bir keresinde böyle yapmıştım. Bir alttan hepsi dökülmüştü değil mi?
<laughs> Evet ya. <laughs>
Açtık.
Yırttık burası. Daha da yırttım. <laughs> Daha da yırttım.
Şu anda arkadaşlar ayıp ayıp falan demeyin. Siz de yapıyorsunuz aynı şeyleri. Ayıp falan değil çünkü.
Benim ne diyeceğimi unuttum. Kombinim nasıl? Okul kombinim işte.
Benim bu pis oldu. Bu da benim okul kombinim değil tabii ki de okul kombinimin üstündekini değiştirdim. Pabio yazan sarı, bu da crop giydim.
Ben böyle dün yağmur yağdığı için, ıslandığı için bunu giydim ben de okulda.
Bir de altıma tight giydim. Tight falan giydik.
Islandı çünkü yapabilir şeydi. Hadi yiyelim. Bir taneden başlayalım.
Açalım. Bak bir tanesi düştü ya, pis oldu artık onu anlıyorum.
Evet. Sofra bezine düştü.
Ay!
Ne oldu?
<laughs>
Ay.
Ay sos sofra bezine tükürdü ama bizim değil de olsa.
Ay gitti gitti çitoz şeyim gitti, suluğum.
Oy.
Ay beni öldürecek. Ay pis koktu acı sosu. İğrenç. Dökeyim bari içine. Ay suluğum gitti.
Hadi.
Sen başla bir tane yeme, ben de başlarım şimdi. Şimdi bu suluklarımızı buraya koyalım.
Siz de yiyin birazcık. Alın.
Alın ye.